Cadde Marin bünyesinde geçtiğimiz günlerde kapılarını aralayan Juu Event Hall bir ilki gerçekleştirerek Silent Disco kulaklık partisi konseptini uygulamaya koydu. Dikkat çeken uygulamayla 21'den itibaren DJ eşliğinde dış ses ile eğlenen konuklar müzik yasağının başladığı 01'den itibaren taktıkları kulaklıktan gelen müzik eşliğinde dans edip eğlenmeye devam ediyorlar.
Biliyorsunuz uzun zamandır pandemiden dolayı müzik yasayla ilgili bir problemimiz vardı işletmeler olarak. Bunlarla alakalı çok sorunlar çektik. Bizim böyle bir çözümümüz oldu gece birden sonra müzik yasağı başladıktan sonra açıkçası kulaklıklardan şu an röportaj bile yapabileceğimiz rahatlıkta bir müzik yayını yapma kararı aldık. Bu vesileyle de çok güzel bir geri bildirimler alıyoruz misafirlerimizden. Umarız bir problem olmaz bununla alakalı. Biz de mesleğimizi ve işimizi devam ettirebiliriz. Pandeminin vermiş olduğu kayıpları tekrar yaralarımızı sararak yolumuza devam ederiz diye düşünüyorum.